Bacılar, bacılarla çadırda pazı sarıyoruz arkadaşlar.
Sağ.
Bugün de böyle. Kolay gelsin. Bismillah.
Gevşek mi sarıyor?
Rabbil alemin
Ben mi?
He.
İnşallah.
Yok.
Bir bıçak daha olsa iyi olurdu ama var mı bıçak burada? Uğraşma uğraşma, şöyle ezdin mi dişi oluyor.
İzliyorum da gene.
Merdane ile eziyorlar onu. Merdane pırt kıtır kıtır.
E ne yapak, yok merdane yok. Ceviz kıracağı da olur aslında.
Unuttuk ki yetim yani şeyden telaştan.
Hmm, hadi bakalım yapın da akşama yiyelim.
Akşama değil yarın yapıyor. Akşama yemek var.
Bugün ne yiyeceğiz sen?
Tavuk koyuyor.
He.
Deniz fırına tavuk sürecek.
Bu da büyük oldu ama meşelik oldu.
Bu da dursun. Deniz şey işe de götürsün derken bundan sarma.
He kalırdı dur dur şöyle.
Ben sana ayırırım, saklama kabına koyarım.
Şimdi sen tümünü mü sarıyorsun? Ben ikiye bölüyorum.
İkiye böl dur. İkiye böl. Büyük oldu işte, onun için denedim.
Çok büyüğü bu.
Güzel güzel sarma.
Yani bu genelde topalak olur bunun sarması Deniz.
Yok bence aynı yaprak sarması gibi sararım bunu.
Dışarıda rüzgar başladı, yine fırtına gelecek diyorlar. Yine fırtına çıkacak diyorlar.
Fırtına geliyor işte. Ha.
Hiç o depremi ben hissetmedim o anda. Kur'an okuyordum. Bilmiyorum yani o şey. Bir de divan benim sallanıyor oturdum. Kırık ya. Ondan belki de şey yapmadım. Anlamadım.
Çağan'ım söyledi. Babaanne deprem dedi. Rüzgar değil dedi.
Kuzum benim oy.
Elini koydu şöyle yatağa, deprem babaanne diyor.
Ay kurban olurum anneciğim, teyzem benim.
Deprem diyor.
Kim bu ya? Şimdi.
Sofra bezini ters, ters sermişsiniz.
Bunun zaten canı olmaz Deniz.
Hmm.
Çok haşlamadım, batırdım çıkarttım.
Bunu pek fazla haşlamayacağım. Batırıp suya çıkaracağım.
Aynen.
Bekletmeyeceğim.
Aslında biri hazırlayacak bize şöyle yaprakları.
He. Hmm. Ben birazdan yardım edeceğim size. Biraz çekim yapayım. YouTube'uma koyayım size. Sonra devam ederiz beraber.
Hiç aklıma gelmez bir şeyin resmini çekeyim de ben de paylaşayım.
Ya ben YouTube çekiyorum.
Hiç aklıma gelmez.
Yani YouTube'da paylaşmak için. Herkes değişik değişik yapıyor. Biz de böyle yapıyoruz. Çadırda imkanlarımız bu kadar elverişli. Sofra bezini serdik, yerde yapıyoruz. Hmm, bak o da güzel teknik yöntem.
Ya sarımsak ezeceksin ya da bıçağın götüyle.
Rüzgar başladı yine.
Diyordu zaten dün gördüm internette.
Gülüşah yarın gelir. Yarın da ıspanaklı pidemizi yaparız inşallah burada.
Erkenden gelirim dedi.
Lorla da yapalım ya. Lorla da bir şey yapalım. İki şey tepsi lorla yapalım.
Ispanağı çok aldık.
Doğru her şeye dondurucuya koyarız, yine yaparız.
Hatice'den varsa şey isteyeyim ya da şu şey.
Ne?
Şeylerden. Tahta dedi, tahta gösterin.
Yok mu tahtanın şurada evde?
Ya ben ben ne için çıkmıştım, ben size bir şey diyeyim mi? Ben şey, ekmek tahtası alacaktım. Size ben size ben almak için çıktım. De. Onun için önemli olan.
Salçayı çok koymuşsun, inşallah şey olmaz.
Yok ya, salçayı çok koymadım kesinlikle.
Salçasından yerik inşallah.
Göz, benim göz kararım ölçüm. Göz kararım ölçüm benim hiç şaşmaz.
On numara beş yıldız deriz.
Gerçekten kesinlikle. Annem de hiç ölçmezdi. Göz kararıyla yapardı.
Ben de ölçüyle yapmam da salçayı da yani ölçüyle alakası olmayan bir şey salça.
Onu ye,
Salçayı az koyacaksın, koy, lazım olursa koyacaksın üstüne.
onu yedikten sonra karar vereceksin Denizciğim. Ondan sonra ne söylersen, ha ne söylersen söyle o zaman.
He inşallah dedik, bize bir şey demedik.
Çoktan böyle paz, çoktan
Bunun kenarlarını kıvırmayayım bacım.
Niye?
Ee, biraz içine koy, şey koyuyorum. O pişince kendi şeklini alıyor.
İçine koymuyorum, kıvırmıyorum bunun kenarına.
Yok yok, kıvrılmaz bu.
Öyle mi?
He, ha bak kalem gibi.
lahana sarması gibi düşünün.
He.
Ee, ben de serdim bunu.
Kenarları çok koymuyor. Şişince kenarları şey yapıyor.
Dökülür ama ben
Bunu
Yok yok, ben hep
serdiğimde.
amcamın amcamın Fatoş bunu bohça gibi yapıyor.
yapıyorum.
Tamam işte bu öyle.
O bahçe öyle değil. Bu bohça o bohça değil işte.
Ha.
Ben onu biliyorum.
Onu ben de yapacağım. Gidince paylaşacağım inşallah YouTube'da.
Bir şöyle bir şöyle bir şöyle sarıyorlar onu.
Ha, muska gibi.
Muska gibi o.
Ha.
O, o şeylerin Trabzon'un Tokat yöresinin sarması o.
Eli koynunda gibi. Ha işte evet.
Amcanın kızı da biraz eke ya.
Tokat yöresinin sarması o.
O yöresine göre yapıyor. İkilikten değil de. Yöreye göre o da orada alışmış.
Uğraşmayın etrafını büyütmek için. Bir şey oldu.
Dondurucuda bende şey var, asma yaprağım var. İki yemeklik kadar, iki, iki yemeklik kadar var.
Peki sen gel damarını ayıkla bize.
Onu da yaparım.
Çabuk olsun, daha öbür yemekleri yapacağız akşama.
Hmm, tamam. Onu fırında süreceğiz tavuğu nasıl olsa.
Tamam olsun, gene marine edeceğim onu.
Hmm. Hadi bakalım, bereketli olsun, kolay gelsin, şifa olsun inşallah. Diyerekten
Bunu hayatımda bir kere yaptım ben evde.
Ben çok severim.
evet arkadaşlar.
Çok severim de yemedikleri için yapmıyorum. Kendim için yapıyorum.
Rabbim hepimizin yardımcısı olsun.
Kendine göre yap bacım.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Ben orada tekim diye yemek yapmayacağım mesela.